Tekamül, kemale erme, mükemmelleşme, gelişme manasına gelir. Canlılar dünyasının en karakteristik bir özelliğidir. Her organizma basitten başlar, kademe kademe gelişerek son nihai formunu alır, gelişimini tamamlar. Burada gelişimin, tekamülün özü her sonraki aşamanın önceki aşamadan daha kompleks, daha gelişmiş olmasıdır. Böyle olmasa tekamül olmazdı. Ancak bir olgu kendisinden daha kompleks, daha gelişkin bir yapıyı nasıl inşa edebilir ki? Aritmetik olarak dört, üçten daha büyüktür. beş de dörtten daha büyüktür. üç hepsinden küçüktür. Süreç, aritmetik yapı, aritmetik yasa böyle ilerler. üç, beşi inşa edemez, meydana getiremez. Onun aritmetik gücü dışındadır. Mekanikte de bu böyledir. beş kilogramlık kuvvet altı kilogramlık kuvveti çekemez. Küçük kendisinin daha büyük bir oluşumunu meydana getiremez. Fakat bu oluşum sürecinde bu kuralın ihlal edildiğini görüyoruz. Tekamülün ilerleme aşamasında, değişim noktasında önceden var olmayan bir yapının, bir özelliğin sonradan var olduğunu görüyoruz. Önceden görme yok iken fiziki yapının gelişimiyle sonradan görme meydana gelmektedir. Tekamülde, gelişimde bir artı iki artı üç eşittir altı gibi bir nispet, bir eşitlik gerekir. Aritmetik kural böyledir. Fakat görüyoruz ki bir artı bir artı iki artı üç eşittir on gibi bir durum söz konusudur. Bu ise ne akla, ne mantığa, ne bilime uygun değildir. Bu bir çelişkidir. Gelişim aşamasının her değişim noktasında kendisinden kaynaklanmayan, kendisine indirgeyemeyeceğimiz bir başkalaşım meydana gelmektedir.
Bu yeni oluşum önceki oluşumdan daha kamil, daha gelişmiş bir yapıdır. Bu gösteriyor ki bu değişim sürecin kendi iç dinamiği, iç gücü ile olmamaktadır. Öyle olsaydı önceki üç birimlik bir olgu sonraki beş birimlik bir olguyu inşa ediyor, meydana getiriyor olurdu. Yani üç beşi meydana getiriyor olurdu. Halbuki üçün küçük, beşin büyük olduğunu biliyoruz. Genel, evrensel bir kuraldır ki azdan çok çıkmaz. Yoktan var olmaz. Küçük büyüğü üretmez, inşa edemez. Bütün bunlara dayalı olarak anlıyoruz ki tabiatta gördüğümüz gelişim doğal bir sürecin sonucu olmamaktadır. Bir sonraki durum bir önceki duruma indirgenemez haldedir. Bu tekamül sürecini kendisine bağlayacağımız sistem içerisinde bir sabit, bir değişmez, bütün bu oluşumları mümkün kılan bir yapı, bir aktör sistem içerisinde görmüyoruz. Sonuç olarak diyebiliriz ki tekamülün yapısı gereği küçük olan kendisinden sonraki büyüğü inşa etmekte, o da bir sonraki büyüğü inşa etmekte ve süreç böyle ilerleyip tohum, çiçeğe, yumurta, kartala dönüşmektedir. Basitten, küçükten kompleks bir yapı ortaya çıkmaktadır. Fakat biliyoruz ki az, çoğu, küçük, büyüğü, basit, kompleksi yapamaz, üretemez. Bir ilkokul öğrencisi bir doktora öğrencisini eğitemez. Çobanlık yapan birisi mühendislik yapamaz. Böyle bir şey olmaz. Evrenin yapısı böyle değildir. Ama tekamülün dinamiği, itici gücü süreç içerisinde olmadığını görüyoruz. Hidrojen ve oksijenden suyun çıkması, sodyum ve klorürden tuzun çıkması aritmetik toplama ile olmamaktadır. Önceden olmayan bir şeyin sonradan var olması ile meydana gelmekte, oluşum bu şekilde cereyan edip gitmektedir. Yeni var olan öncekine indirgenememektedir. Buna klasik dönemde yaratma denirdi. Yeni modern dönemde ise sıçramalı oluşum deniyor. Aradaki fark bu kadardır.
Bu oluşum içerisinde değişimlere kemalat verecek, gelişkinlik sağlayacak bir dinamik yok, bir aritmetik güç yok. Ama bu gelişkenlik de oluyor, meydana geliyor önümüzde. Tekamül bununla gerçekleşiyor. Yoksa gerçekleşemezdi ki. Anlaşılıyor ki aritmetik güç sistem içerisinde değildir. Sistemin dışındadır. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalınız.